Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle sizlerle birlikteyiz. TYP çalışan arkadaşlar adına 24 ay kuralı takır takır işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İşkur'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan, TYP'li çalışan arkadaşlar 24 ay bir gün bile dolduğu anda kapı dışarı ediliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum var. Bu konuyla ilgili soru önergeleri verildi, kanun teklifleri verildi ama şu ana kadar, yani biz bu videoyu yaptığımız 5 Mayıs 2021 itibariyle şu ana kadar herhangi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili bir olumlu bir haber çıkmadı. Kanalda onlarca video vardır. Kanun teklifleri adına, soru önergeleri adına muhalefet milletvekilleri, hatta AK Parti milletvekilleri bile bu konuyla ilgili Maliye Bakanı ile görüşeceklerini açıklamışlardı. Biz bunları videolaştırmıştık arkadaşlar. Kanalı biraz kurcalarsanız çok fazla video var. Ama dediğim gibi 5 Mayıs itibariyle arkadaşlar herhangi bir şey yok olumlu. O yüzden işe çıkışlar eski kanuna göre gittiği için devam ediyor. Mayıs ayı içerisinde işten çıkarılacak güvenlikçiler diye bir resmi yazı koyduk buraya arkadaşlar. Tabii özel bilgileri biz kapattık. Şimdi büyüteyim ekranı, bakın arkadaşlar. İşte ad soyad, TC kimlik no, çalıştığı kurum ve işten ayrılma tarihleri. Bakayız. Önümüzdeki 2 gün içerisinde birçok TYP'li güvenlikçi ve TYP'li çalışan Milli Eğitim Bakanlığı ve diğer kurumlarda çıkarılacak arkadaşlar. İşten ayrılma tarihi bakın 7-5 35 14 6 2021, yani günü gelen maalesef arkadaşlar çıkartılıyor. Sizlere de böyle yazılar gelecek. Eğer zamanınız 24 ay dolmak üzere ise, dediğim gibi durum bu yönde. Yani içinizi karartmak istemezdik ama hani arkadaşlar böyle bir yazıyla şu an kanunlar değişmediği müddetçe karşılaşacaksınız gibi görünüyor. Biz sizlere destek olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz büyüteyim. Bakın burada arkadaşlar mesai bitiminde 24 ay kuralı İşkur'da bir gün bile uzamaz arkadaşlar. Kanun neyse o aynen devam eder. Dediğim gibi biz sizlere arkadaşlar elimizden geldiğince sesinizi duyurmaya devam edeceğiz. TYP çalışanıysanız ya da iş arıyorsanız tam kanalın tam yerindesiniz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Sadece TYP çalışanlar için değil, iş arayanlar için de birçok iş ilanı videosu ekliyoruz arkadaşlar biz. Ve şu an bu durumdaysanız arkadaşlar, atıyorum önümüzdeki günlerde ya da bir ay sonra, 2 ay sonra ya da ben kadrolu işçi olayım, ben kadrolu bir devlette işe gireyim diyorsanız arkadaşlar, videonun altına linkleri koydum. O linklere tıklayıp ulaşın arkadaşlar. Biz memurlarhaber.com web sitesi olarak her gün 7-8 farklı kurumun, bunlar belediye olur, kamu kurumları olur, işkur olur. Devamlı iş ilanlarına giriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Videonun altına linkleri koydum. Videonun altında linklere tıklayın arkadaşlar. Birçok iş ilanı var. Şu anda da bile var. Birçok aktif iş ilanı. Direkt tıklayıp belki de TYP'den çıkıp kadrolu bir işiniz olacak arkadaşlar. Enseyi karartmayın diyorum. Nasip iş bu işler diyorum.
Videonun altındaki linklere tekrar tekrar söylüyorum. Tıklayın, çok fazla iş ilanı var. Kadrolu, sözleşmeli, en azından TYP'den iyidir arkadaşlar. TYP'de sonucu göremiyorsunuz şu an. Bu kanun 24 ay kuralı devam ettiği müddetçe. O yüzden videonun altındaki linklere tıklayın. İş ilanlarına ulaşın arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.